Hem kadın rollerini kim oynayacak?
Larus oynar.
Ben de oynayabilirim. Yani savaştan vakit kalırsa tabii. Ki bence kalmaz. Çünkü biz erkekler erkek gibi...
Aşer ya, abisinin güzeli prensesim yaklaş. <clears throat> Orada kal. Niye biliyor musun? Çağımızda kadınların sahneye çıkması söz konusu bile olamaz. Ben açıkçası seni öyle yiyecek içecek kuru yemiş getir götür için çağırdım. <laughs> Çıkabilirsin.
Ah! Çık şuradan. Oluşturduğunuz bu ataerkil düzende kadınların önüne engeller çıkardıkça, biz kadınları eşit birey olarak kabul etmedikçe, toplumsal cinsiyet rollerini çıkarlarınız uğruna dayatmaya devam ettikçe, sizin varlığınız yıllar geçtikçe çürüyüp yok olacak.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musunuz? Aferin. Kadın olmasa tam onluk rol. Çirkin olan mı?
Ha, çirkin olan.
Ne oldu? İyi mi oldu böyle? Ben elimden geldiği kadar prensimi ön plana atmadan mevzuyu halletmeye çalıştım. Şahitsiniz. Bundan sonra umarım birinin dış görünüşüyle ilgili yorum yaparken biraz daha dikkatli olursun. Çünkü insanlar hassas olabiliyorlar.
Majesteleri, haddim değil ama acaba daha başka bir yolla mı uyarsak kendisini?
Hmm. Giyotin gibi falan mı? Ben hiç sevmiyorum. Çok çabuk olup bitiyor, hiçbir şey anlamıyorum, zevk almıyorum. Bey amca var mı son bir diyeceğin?
Var majesteleri.
Hadi. Hadi dinleyelim diyecektim.
Efendim özür dilerim. Siz elle şöyle yaptığınızda ben...
Yok, önemli değil. Herkes hata yapar. Ben böyle şeylere takılacak biri değilim.
Aa, majesteleri! Ha, hayır, hayır.
Prensim, vazgeçmek için asıl şimdi çok geç. Halkın size saygısı kalmaz.
Ha, halk da zaten ölüyordu bana saygısından. Ben geberip gitmişim, sıçarım onların saygılarına.
Eğer çıkmazsanız hiçbir zaman kral olamazsınız majesteleri.
Nasıl yani sen bir gün benim kral olabileceğimi mi düşünüyorsun?
Uzun zamandır sizin hizmetinizdeyim. Ve size olan inancımı hiç ama hiç yitirmedim. Kim ne derse desin içinizde bir yerlerde çok iyi bir insan olduğunu düşünüyorum efendim.
O zaman çık sen öyle.
Ne?
Ne ne ya? Ne güzel öyle havadan sevgi saygı. Çıkar göster.
Ama majesteleri...
Kimin kimsen var mı?
Yok.
Öyle gelecekten umudun yarından bir beklentin falan.
Yok sanırım.
Ay ne güzel denk geldi. Bak taşlar yerine oturdu. Şöyle yaparız. Sen şimdi bu kostümleri giyersin, oraya çıkarsın, seni gebertirler. Zaten gördün çuvalla falan getiriyorlar insanları. Ben içeriden birini bulurum. Seni böyle kostümünü kostümünü yaktırırım. Ben de defolup giderim buralardan, kurtuluruz. Ne diyorsun?
Bu topraklar için dökülen kanların, verilen savaşların, ödenen bedellerin ve bizi bugüne getiren şanlı tarihimizin senin için bir anlamı yok demek Kaleş.
<laughs> Anladın mı şakayı? <laughs> Tarih diyor. <laughs> <laughs> Ciddisin. <laughs> Oturur buna üç gün gülerim ben. Ne tarihi be? Ülke zaten yirmi yıllık. Kendin kurdun. Bunlar da iki tane savaşta gördü ya görmedi. Ne savaşı? Arbede, itiş kakış. elli kişi gittiler de on tanesi atını kılıcını kaybedip geldi. Ee, bir düşüneyim olayları şöyle bir gözden geçireyim. Doğru, bravo. Amca sen haklısın. Bence de Macarlara parası neyse verelim. Hayatımızdan çıksınlar gitsinler.
Ne oluyor be?
Siz bozmayın. Keyfinizi bozmayın. Şey yapın siz. Gezin gezin.
Kralın yanındaki kim?
O da abim.
Beğendin mi? Öpeceksen öp. Kardeşimiz değil o bizim. Üvey. Sevmiyoruz onu. Dur abicim dur.
Size hayran olmak için bir sebep daha. Bu iki abiye rağmen aklınızı korumuşsunuz.
Embesil bu ailemizde hasta hasta. Var bir tane bu var. Tamam abicim hadi. Hadi. Tenyo. Tenyo abicim hadi. Hadi.
Devam edelim.
Abicim! Dolanı sikerim. Bırak!